Arkadaşlar, bugünkü videomuzda ev turu çekeceğiz. Hadi başlayalım. Burada benim bir tane şeyim var. Televizyonu var şöyle. Burada benim ders çalışıyorum bazenleri. Burada işte şeylerimi koyuyorum. Teknolojik aletler. Şurada gözlüğüm var bir tane. Burada civcivlerim, bir de oyuncağım. Burada en sevdiğim saatim. Burada bir tane oyuncak var. Ondan sonra makyaj odasına geçelim. Gördüğünüz gibi makyajlar var. Bir de burada havlu var. Kedimin odası, daha kedi alacaktım. Ben de onun için kedime şey yaptım. Kedi odası. Ondan sonra mutfağım böyle yani. Ondan sonra şurası şöyle spor alanı. Yani şunlar da var arkadaşlar şöyle. Ondan sonra banyoda böyle arkadaşlar. Bakayım. Banyoda böyle. Yani evim o kadar da büyük değil. Ben seviyorum yani küçük ev olduğu için. Burada bazı çantalarımı koydum. İşte öyle. Görüşürüz. Sizi seviyorum minnoşlarım.